Okudunuz mu? Tamam. Bak şimdi. F1'in, F2'nin, F3'ün momentlerine sırayla M1, M2, M3 diyeceğiz. Bunları küçükten büyüğe doğru ya da ne bileyim tersine bir ilişki yapacağız aralarında. Bakın şimdi. Bunun bileşeni 1 ve yukarıya doğru 2'dir. Doğru mu? Bu ikisinin bileşkesidir F1. Şimdi F1'in O'ya olan dik uzaklığını görüyor musunuz? Dik uzaklığı 4'tür. 1, 2, 3, 4. Dik midir? Evet. 1 çarpı 4. Fakat 2'ye baktığımız zaman görüyorsunuz 2 menteşenin kendisini zorluyor. O noktasını zorluyor. Noktaya dik uzaklığı yok. Yani 2 çarpı 0. Nedir sonuç? 4'tür. Burası zaten 0 yapıyor. Geldim M2'yi hesaplayacağım. Gördünüz mü? Evet. Yatay ve düşey olmak üzere 2'ye ayırıyorum. Burası 2 birim. 2 kare olduğundan burası 1 birim. Bakın 1'in görüyorsunuz mu? Dik uzaklığını işte şurası. 2 birim değil mi o? Fakat bakın nasıl çeviriyor. Gördünüz mü? Saat yönünün tersine çeviriyor. Saat yönünün tersine. 1 çarpı 2. 2'ye bakın. Saat yönünde çeviriyor. 2 saat yönünde çeviriyor. 1 saat yönünün tersine çeviriyor. O zaman bunun yönünü eksi almamız gerekiyor. Ve dik uzaklığını görüyor musunuz? Şurası 1, 2, 3. 2 çarpı 3. Bak isterseniz burayı şuradan anlatayım bak. Bak 2'nin uzantısını şuraya kadar çektim. Dik uzaklığını görüyor musunuz? 1, 2, 3. 2 çarpı 3. 2, burası da 6 yapar. 6'dan 2 çıktı. Eksi 4. Ama büyüklük sorduğu için M1, M2'ye eşit çıktı. Şimdi geldim F3'ün momentini bulmaya. 2, 2 olarak bileşenlerini ayırdım. Şu 2'nin gördünüz mü? Dik uzaklığı 2. Hem de saat yönünün tersine çeviriyor. Bu 2'yi gördünüz mü? Bu 2'nin dik uzaklığı 0. Menteşenin kendisini zorluyor. Yani dönme eksenini zorlayınca döndürebilir mi? Mümkün değil. 2 çarpı 0. Bu da 4 yapar. Demek ki M1, M2, M3 birbirine eşitler. Ya bunları nasıl yapamadığınızı bilmiyorum ki ya. Gayet basit. Allah Allah. Hadi görüşürüz.